Merhabalar, size doğanın içinden sesleniyorum bugün. yirmi gündür hastanelerde sıkıntıyla, acıyla, eziyetle yaşıyordum. Tekrar e, çok şükür ayağa kalktım. Ciğerlerim su topladığı için operasyon geçirdim. E, ve e, çok ciddi sıkıntılar yaşadım. E, diren takıldı böyle kocaman bir hortum ciğerime. E, kalan su oradan e, işte akıtılmaya çalışıldı. E, oksijen tüpüne bağlı olarak yaşadım. Şimdi hala daha oksijen e, durumum e, düzelmedi. Geceleri oksijen tüpüyle yaşıyorum. Ama daha iyiyim çok şükür. En azından ayağa kalktım ve dışarı çıktım. Ee, yaşadıklarım hiç kolay değil. Yani imtihanım gerçekten çok ağır ama Rabbim kimseye taşıyabileceğin üzerinde yük yüklemezmiş. Yükün paylaşılması da ayrıca çok güzel. Bana destek olan herkese gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımdasınız. Bir sufi diyor ki, ağır imtihanı olan insanlar karşınıza çıktığında sizin imtihanınız da o zaman başlar diyor. O insana nasıl davranacaksınız? O insanın yanında mı yer alacaksınız? Görmezlikten mi geleceksiniz? Sırtınızı döneceksiniz ya da kucaklayacak mısınız? Rabbim sizin de duruşunuza bakacak burada. İmtihanı yaşayanın sabrına, mücadelesine ayrı, onun yanında yer alanlara ayrı bir şekilde imtihan sahası oluşturuyor. Ben yanımda yer alan herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve gerçekten çok zorluk yaşayan insanlara sırtınızı dönmeyin. Nerede görürseniz, ne yapabilirseniz her türlü destek çok önemli. Sevginizi göndermeniz, maddi manevi yanında olmanız, yanındayım hissini hissettirmeniz. Çünkü kanser çok ağır bir hastalık. Yani bunu yaşayan biri olarak söylüyorum. Maddi, manevi, ruhsal, bedensel her gün Azrail'le, her gün ölüm korkusuyla, her gün acı çekerek yaşamak gerçekten e, kelimelerle anlatılabilecek bir duygu değil. E, yani burada hani acıyı anlatmak istemem, acıyı perdeleyeyim. Ben size hep güzel taraflarından bahsetmek istiyorum ama e, ne kadar e, güzel taraflarını anlatmaya çalışsak da arka planlar çok zor, çok çok zor. Her türlü sevgi, ilgi, alaka, destek çok kıymetli. Hep birlikte el birliğiyle inşallah imtihanlarımızı birlikte geçelim ve iki cihanda da çok çok güzel işler içinde olalım. Gülümseyin hayata ve her şeye.